Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Renault T kabin 40 ayak modunu inceleyeceğiz. Modifiye yapacağız. Ondan sonra da yeni videomuzda da sürüş modu yapacağız. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar, Finu'nun mod yapımcısının yaptığı Renault T kabin göründüğü gibi dışı bu şekilde 40 ayak modu. Bir de isterseniz içine bakalım. Ondan sonra hız kesmeden videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İşi de bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi full güzel bir T kabin yapmış mod yapımcısı. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Arkadaşlar bir çalıştırıp motor sesine bakalım isterseniz. Bu şekilde, arkası da bu şekilde aracın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O zaman hız kesmeden modifiyemize başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımızın modifiyesini bitirmiş bulunmaktayız. Aracımız bu şekilde T kabin 40 ayak modeli. Fino mod yapımcısı yapmıştı. Bir videonun girişinde tanıtmıştım zaten aracı. Aracımız yine full krom detayları ön plana çıkardık. Kırmızı güzel bir renk, tatlı bir renk yaptık aracımızın rengine. Aracımızda kargo seçenekleri mevcut. Arkası da bu şekilde göründüğünüz gibi. Jantları değiştirebiliyoruz. Ön ızgara olsun, slot olsun, ne bileyim birçok özellikleri mevcut aracımızda. Aracımız bu şekilde oldu.
İçine bakalım. İçi de bu şekilde. Yine dediğim gibi içine de birçok aksesuar vesaire ekleyebiliyoruz. İsterseniz bir aracımızın sesini dinleyelim. Sesi güzel olmuş mu bir çalıştıralım. Aracımızın sesi de bu şekilde arkadaşlar, kusura bakmayın. Dilim sürçtü biraz. Görüldüğü gibi full kromlar ekledik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.